Hayatımda ilk defa düşmanımı göremiyorum.
O silahlı adamlar kimdi? Yani seninle dertleri ne?
Evet Sinan, seni dinliyorum. Yine mi aradılar?
Yeni bir video geldi.
Yine bizim videomuz mu?
Erdal'ı Mehmet Taş'ın cesedini gömerken çekmişler.
Ben bu adamlara 2 milyon dolar ödedim.
Ne yaşandıysa birlikte yaşadık. Parayı verdim, kurtuldum diye bir şey yok. Bir daha ne zaman ne isteyecekler belli değil. O yüzden benim bu herifleri bulmam lazım.
Emret hocam.
Ne yaptık biz böyle?
Yarım kalan dersi bitireceğiz Sinan. Sen ölmüştün. Demek ki ölmemişim.
Zamanın Kapıları ilk iki bölümüyle 12 Haziran Perşembe TOD'da.